Merhaba arkadaşlar, ben Seymen. Happy Wheels 9. bölümüne hoş geldiniz. Bugün en son kaldığımız bölümün nasıl geçeceğini bulmuştuk. Onu oynayacağız. Evet. Açalım. Evet. Şöyle durunca bir hasar gelmiyormuş. Final Dungeon yazıyor. Evet, şurada şöyle durunca. Şimdi yol açılacak. Büyük ihtimal. Evet. Açıldı. Evet. Yarım saat uğraştım bunun için. Meğer bu böyle bu kadar kolaymış. Salak gibi yarım saat uğraştım. Ananı, bu ne lan? Lan bu ne? Bu ne lan? Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Oy. Gene aynı yöntemmiş lan. Bu ne ya? Bu ne kadar bebekçe bu bölüm daha doğrusu. Hah. Ayağı da attım arkamdan. Ve bu ne? Oh, çarptık. Ne oluyor lan? Nereden geliyorsunuz? Buradan böyle geleceğiz. Oh, çarptı. Hah, buradan ineceğiz. Gideceğiz. I can't allow you to pass. Pass. Oha, ne yapıyorsun lan sen? Sen kim oluyorsun oğlum? Sen lan sen. Sen kimsin oğlum? Oy, ne yapıyorsun lan? Lan attı ulan. Sen göreceksin oğlum. Sen kimsin lan? Daha yaşın küçük oğlum, sen kimsin? Hah, öldürürler böyle seni. Oh. Oh. Ne oldu? Ne oldu? Ha, ağzına sıçtım. Hı, gördün sen. Oy, tamam. Bu ne? Aa, bir şey değilmiş lan. Lan salak gibi atladık ya. Ha, aa, bir şey olmadı. Oh. Orayı salak gibi atladık dedik. Bu ne lan? Oy. Buradan nasıl geçecektik ki? Neyse. O karıyı öldürdüm ya, bana yetti o. O karıyı öldürdüm, bana yetti o. Ay, restart level değil, exit to menu. Exit to menu. Hayır, to menu. Evet, oley. Şimdi.
Dın dın dın. Hadi in aşağıya. Evet, bunları oynadık. Şunu oynamadık, evet. Evet. Açıl. Daha 3 dakika olmuş, iyi. I shall create the Gorilla Paradise. Şimdi evet, bekliyoruz. Oy, renk değiştirdi. TJF Airport. It was just another ordinary day. The day it happened. Little did we know that her ne baksa işte what? Lan oğlum ne diyorum lan ben? Of. Bu ne şimdi? Aşağı nasıl ineceğiz? Ha böyle anladım. Anladım. Tamam anladım. Okuyacağız mı onu? Hiç uğraşamam. Dur. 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 Anam kaç. Ağzına. Patlayacak mı lan bu? Patlamadı. Ah, kafa koptu. Gidiyoruz ne güzel. Jimmy kullanırdı. Sonra. Help me. Hala gidiyor lan bu. Ha, gitmesi iyi. Belki bitireceğiz oğlum. Oha tamam öldük. Tamam bitireceğiz oğlum. Bunu bitiren bari. Çok sıkıcı geçti zaten. Bunu bitiren bari. Hadi başla. Başla oğlum. Geç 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 hadi geç. I shall create the Gorilla Paradise. Hadi hadi. Of. Yarım saat ya bekleyeceğiz bunu. Şimdi bir pembe olacak bir beyaz olacak sonra başlayacak hadi. Heh, pembe, mor, beyaz başla. Ya başka yerde başladı lan. Neyse aynı şey. Heh, al. Lan kastı çok fena, FPS düştü.
DCF Airport. Okumayacağım, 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 okumadım. Wow, şok. Oh ne güzel oldu. Neyi çıktı lan orada? Kafası mı kolu mu ne çıktı? Oy, oy. Oha. Ne koptu lan orada? Kan yağmuru. Hadi açıl, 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 açılacak dur. Açılacak, çekil. Çekil, açılacak. Ha, oh. Emergency o ne lan? Biliyordum lan İngilizcesi. Türkçesi neydi lan? Neydi lan? Gelmedi aklıma. Maalesef gelmedi. Burada bak yavaş yavaş ineceğiz şöyle. Şöyle ineceğiz. Şöyle hop. Evet. Geçtik. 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 Anam goril. Goril abi büyüksün abi. Help me'ymiş. Ne var lan, ne var ha? Allah Allah. Al öl. Geber. Bu ne lan? Niye dışarı çıktık şimdi salak gibi? Dışarı mı çıkacaktık? Evet. Hayır. Ay Allah. Oh son anda. Geliyor. Hayır. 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 Allah belanı versin. Evet arkadaşlar. Bu bölümlükte bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İyi günler.